Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün İpek'le çok yoğunuz. Çünkü yarın Barbie'nin doğum günü. İpek'le Barbie'ye sürpriz doğum günü pastası hazırlayacağız. <laughs> Nasıl? Başlayalım mı İpek'ciğim?
Evet.
Bir an önce başlayalım. Bol bol meyveli, kremalı, soslu bir doğum günü pastası yapalım. Hangi hamurla başlayalım? Ne renk olsun hamurlarımız?
Turuncu.
Turuncu. Havuçlu pasta mı yapıyoruz İpek? Aa, şu anda aklıma geldi İpek.
Başla.
Bizim, dur dur bekle, bizim çok önemli bir sıkıntımız var.
Çilekli.
Çok büyük bir sıkıntımız var.
Buzdolabımız yok.
Evet. Bak sen de fark ettin. Bizim buzdolabımız yok. Ne yapacağız? Yarına kadar pastayı nerede saklayacağız?
Buldum.
Buzdolabı olmadan yapamayız.
Buzdolabına alacağız.
O halde bir buzdolabına ihtiyacımız var. İpekciğim, gözlerini kapatmalısın. Üç, iki, bir, sıfır. Ta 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 tam. <laughs> İşte sana sürpriz bir buzdolabı İpekciğim.
Buzdolabı.
Nasıl, beğendin mi?
Beğendim.
Yeni aldım bu buzdolabını. Güzel miymiş? İçinde neler var bize de göster. Ay, içinde böyle kat kat rafları var. Biz oraya yiyeceklerimiz taze kalsın diye birazdan yerleştiririz. Barbie'nin doğum günü pastasını da bırakırız. Taptaze yarına saklamış oluruz.
Burası da buz için.
Evet, orada da dolabı varmış. Buzluk bölümü mü diyorsun?
Aha.
Hmm. Aa, bunlar da mı çıktı içinden?
Evet.
Nedir bunlar?
Bunlar buz.
Buz mu? Ha, evet. Yazın sıcak havalarda buzlu meyve suyu, su falan yapabiliriz değil mi tatlım?
Evet.
Tamam, o halde buzdolabımızı yerine yerleştir. Hızla doğum günü pastasını yapmaya başlayalım. Yaşasın.
Koyuyoruz.
Pasta zamanı. <laughs> İpek derhal başladı malzemelerini yerleştirmeye.
Yumurta.
<laughs> Süt, yumurta hepsini buzdolabına yerleştiriyor.
Meyve suyu.
Evet, meyve sularını da yarın kullanabiliriz. Bırak dolaba. Yarın Barbie pastasıyla meyve suyunu içebilir.
Un. Bun.
Un. Hmm. Unu da mı koyacağım buzdolabına? Ay, sen her şeyi buzdolabına yerleştiriyorsun.
<laughs> Düştü.
Evet, alsın. Hadi ama. Ben sabırsızlanıyorum. Bir an önce çilekli, böyle kirazlı, kivili bir doğum günü pastası yapmak istiyorum.
Dur bir dakika. Beni bekle ki yeter yap.
Çabuk çabuk. Gel hemen doğum günü pastamızı ne renk yapacağız ona karar verelim. Burada renk renk hamurlarımız var. Hamurumuz ne renk olsun pasta için?
Çilekli.
Çilekli. Çok severim çilekli pastayı. Hadi o zaman hemen başlayalım. Merdanemizle hamurumuzu açalım. Ay, öyle minicik de bir parça mı hazırladın sen? Harikasın İpekciğim. Tamam mı? Hadi şimdi onu şöyle bir aç merdanenle. Ama bir sorunumuz var. Pastayı ne şekil yapacağımıza karar veremedik. Bence kalpli bir şekilde pasta yap. Ne dersin? Hem Barbie de mutlu olur. Kalp şeklinde bir pasta görünce onu çok sevdiğimizi anlayabilir. Karar verdin mi ne renk yapacağımıza? Ay, çok özür dilerim. Ne renk diyorum? Ne şekilde yapacağımıza karar verdin mi?
Hayır, yuvarlak çizeceğim.
Nasıl yani? Peki şu an ka- çok kararsız.
Bu da lazım.
Ha, tamam, malzemeler lazım ama burada böyle kalp şeklinde kalıbımız yok mu? Ya da daire şeklinde de yapabilirsin. Klasik bir doğum günü pastası.
Benim daire şekilde hiç
Kalıbı yok mu? Olsun, tabak şekliyle yaparız. Tabakla daire yapabiliriz. Ama bence o kalp şekli çok uygun. Hadi getir bakalım. Şöyle güzel kalp bir pasta yapalım.
bastı. Kendi bastı.
Nerede bizim kalp? İşte burada.
Ne bak.
Evet, İpek'in son kararı kalp şeklinde pasta. Ay, hadi çabuk olalım. Hızlı hızlı yapalım. Kalp şeklinde pastamızın üzerine limonlar, böyle kirazlar, kiviler falan mı koysak acaba İpekciğim?
Benim kirazım yok ki.
Yapabiliriz ama.
On beş.
<laughs> Evet, olabilir. Kırmızı hamurdan kirazlar yapabiliriz. Evet, hamurumuz istenen kalınlığa ulaştıysa o halde gelsin kalp şeklinde kalıbımız.
Bir dakika. Ya.
Hadi bakalım.
Daha daha büyük olacak.
Daha daha büyük olacak.
Bir sürü yapacağım.
<laughs> Ama çok büyük yaparsan buzdolabımıza sığmaz İpekciğim. O kadar da büyük yapma.
Hayır, zaten bu kalıp küçük.
Ha evet, kalıbımız küçük, doğru söylüyorsun. Buzdolabımıza sığabilir bu ölçü.
Ay, çok güzel oldu. Barbie bunu gördüğünde çok mutlu olacak.
Yapıştı.
Hadi üzerine de güzel güzel şekiller yap.
Bak.
<laughs> Evet. Orada da bir kalp boşluğu oluştu. Evet. Hadi bakalım. Gelsin şekiller. İpek şekil kalıbımızla kalp pastamızın üzerine şahane şahane şekiller yapacak.
Burada da. Burada da kalp var.
Hmm, kalbin üstünde bir kalp daha olsun diyorsun. Olsun o zaman. Bakalım nasıl duracak. İpek bugün çok yaratıcı. Kalp pastasına tabağını da hamurdan yapıyor. Nasıl olacaksa çok merak ettim. Tatlım, normal tabağımıza bırakabilirdik. Mutfağında yer alan tabaklardan birine yerleştirebilirdin.
Bunu çıkarsın.
Nedir o?
Ay, bilmiyorum.
Ne o? Aa, limon mu?
Evet.
Ben demiştim bu pastaya limon çok yakışır zaten. Şöyle sarı sarı üzerine bırakırsın. Evet, İpek. <laughs> Limonu, kalbi hepsini pastasına yerleştiriyor.
Bu da işte.
İpek pastamızı kat kat yapmaya devam ediyor.
Evet, devam ediyorum.
Bir, iki, üç tane katı oldu pastanın. Evet, en sonunda İpek ne yapacağına karar verdi. Kalp en üstte, bütün şekiller de üstüne. Oh, nihayet bir an hiç karar veremeyeceğini düşündüm İpek.
Ay tabak.
Ama ama bir şey eksik. Pastamızın mumları nerede?
Orada.
Bak daha önce hazırlamıştım burada. Onları da hmm, pastanın üzerine tek tek yerleştirmelisin bence İpek. Pastamız hazır. Şöyle bize göster bakalım bir. Ay, ellerine sağlık İpek. Çok güzel olmuş. Hadi onu buzdolabına yerleştir. Yarın Barbie çok mutlu olsun. Evet, pastamızı da buzdolabımıza yerleştirdik. Bu iş tamamdır. O halde geri sayım başladı. Bir an önce yarın olsun.
İki, üç, dört.
Barbie bize gelsin. Evet, o halde artık Barbie'miz gelebilir. Nerede kaldı Barbie? Aa, hoş geldin.
Hoş geldin.
İyi ki doğdun Barbie. Mutlu yıllar sana.
Benim pastam nerede?
<laughs> Doğum günü pastası mı istiyorsun Barbie? Nereden biliyorsun senin için pasta yaptığımızı?
Evet.
İpek.
Biliyorum işte.
Onun için pasta yaptığımızı anlamış. Hadi o halde getir pastasını. Barbie'miz doğum günü pastasını üflesin.
Biliyorum çok çok.
Ve çok mutlu olsun. Biz de pastamızı yiyelim artık.
İyi ki doğdun Barbie. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, İyi ki doğdun Barbie.
<laughs> Harikasın İpek. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Mutlu yıllar Barbie. Biz İpek'le Barbie'nin doğum gününü kutlamaya devam edeceğiz. Siz de videomuza beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, bye bye.